Fiziksel muayenenizde bir sorun gözükmüyor Gülfem Hanım. Bakalım kan tahlilinde durum ne?
Halide, Onur Bey geldi mi?
Ee, evet, evet yukarıda. Ben size kahve yapayım.
Yok, istemiyorum kahve. Çıkıyorum zaten.
Hmm, ortağını beklemeyecek misin?
Nasıl yani?
Ortaklık tehlikede mi yoksa?
Ne saçmalıyorsun Gülru? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Ömer.
Ne oldu Gülfem? Bir şey mi var?
Hamileyim.
Gülru. Gülrum. Gülrum ne oluyor? Ne oluyor sana ya? Ablam ne oluyor sana? Karnın mı ağrıyor ha? Ablam. Ablam bir bak bana. Ablam ne oldu böyle kaskatı olmuşsun sen ya? Bana bak. Ablam ne oldu?
Bunu önce bana söylemen gerekmez miydi Gülfem?
Ah, söyledim ya işte. Ah, sen Gülru'nun yanında söylememe takıldın. Bir acıma mı sezinliyorum? İnşallah böyle bir hataya düşmüyorsundur Ömer. Doğru ama düşündüğümden daha çok üzüldü Gülru.
Yukarıda konuşalım Gülfem.
Peki.
Allah. Ya kimse yok mu? Ömer Bey.
Ne oldu?
Gülru'ya bir şey oldu.
Ah ne çabuk.
Ya bir baksanız nefes alamıyor.
Ne, ne, ne oluyor? Gülru nerede?
Gülru ne oldu?
Allah'ım ne oluyor bu kıza ya?
Gülru. Aşkım. Aşkım ne oldu? Ne, ne, ne oldu Gülru? Gülru.
Gidiyor musunuz? Öyle çekip gidiyor musunuz Ömer Bey? Ona bir şey yapmadan. Bana ne yapacağımı söylemeden öyle çekip gidiyor musunuz?
Korkma, sinirseldir. Ağlayarak kussun bütün hırsını.
Yok Cihan'cığım gerçekten bir şey yok. Yani kramp girdi birden. Çok canım acıdı. Ben de korktum ama iyiyim şimdi.
Gülru, e, en azından doktora gitsek de benim içim rahat etse.
Cihan iyiyim. Ben mutfağa gideceğim hatta bir su içmeye. Abla sen de gel. İşlerin yarım kaldı senin de.
Sen, sen, sen su mu istiyorsun? Tamam ben hemen getiririm. Sen, sen rahatsız olma. Su.
Gitti. Ne oldu? Hadi Cihan gelmeden söylesene, ne oldu sana?
Gülfem hamile.
Ay Ömer, şu haline bakar mısın? Gerçekten inanamıyorum sana. İnanamıyorum sana. Şu an o küçük şeytanın ayılıp bayılma numaralarına kanıp bana tavır yapmana inanamıyorum. Ha, karın sana hamile olduğunu söylüyor. Haline bakar mısın?
Ya Gülfem ne yapmamı bekliyorsun? Sevinçten havalara mı uçayım? Ya böyle bir şey nasıl yaparsın sen? Nasıl söylersin?
Sana yapabileceğimi söylemiştim. Birkaç saat içinde evlenmiş olacağız. Emin misin Ömer? Benle evlenmek istediğine gerçekten emin misin?
Ne istediğimden eminim Gülfem.
Şimdiye kadar ne yaşadıysak yaşadık ama hep dostluğumuzu koruyabildik.
Yine koruyacağız, merak etme.
Duygusuz bir evlilik yaparak mı?
Duygusuz değil. Nefret de en az aşk kadar güçlü bir duygudur. Hem bizim öfkelerimiz gerçek ve samimi. Öyle değil mi?
İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Bizi o kıza olan öfkemizin birleştirmesine gerçekten hala inanamıyorum. <laughs> Sen ve ben karı koca değil ama silah arkadaşı.
Ben ne istediğimi gayet iyi biliyorum Gülfem. Zaten yaşadıklarım, hayatımı ortada görüyorsun. Ama eğer senin kaybedecek bir şeyin varsa, bana söylemediğin ama kaybetmek istemediğin biri varsa hayatında, böyle bir şey yapmak zorunda değilsin.
Evlenmemizde bir sakınca yok. Fakat evliliğimizin bir anlamı olabilmesi için Gülru'nun bizi silah arkadaşı değil, gerçekten karı koca sanması şart.
Ona olan duygularına yenilmeyip onu inandırmak için her şeyi yapmaya, bana yardım etmeye söz verir misin?
Sen ne istiyorsan ben de onu istiyorum.
Ben aynı yatakta uyumaktan, aynı yatakta uyanmaktan bahsediyorum Ömer. Balayına çıkmaktan, onun karşısında flört etmekten. Hatta sahte bir hamilelikten bahsediyorum.
Yok artık.
O gün <laughs> sana sahte bir hamilelik olabileceğini söylediğimde bana nasıl baktığını hala unutamıyorum.
Hiç komik değil Gülfem. Gerçekten hiç komik değil. Ya böyle bir şey yapabileceğini ben o gün de inanmamıştım. Ama içeride hamileyim derken o kadar inandırıcıydın ki bir an ben bile kendimden şüphe ettim.
Ay Ömer. Affedersin ama o kız hırstan çıldırıp aşk acısı çeker gibi yaparken benden daha inandırıcıydı. Görünüşüne bakılırsa seni de inandırmış.
Onun rol yapması benim umurumda bile değil. Ben bu oyundan hoşlanmadım Gülfem. Ya bana söylemeden etmeden nasıl karşıma geçip ben hamileyim diyebiliyorsun?
Aa Ömer, gerçekten çok büyütüyorsun ama çok büyütüyorsun. Evcilik oyunu iyi, hamilelik oyunu kötü, öyle mi?
Evet kötü.
Sebep?
Sebep bu. Buna gerek yoktu Gülfem.
Ya seni bu kadar rahatsız eden ne? Hamilelik oyunuyla evliliğimizin gerçekliği tescillenmiş oldu. Sen onların yatak odasında yakalandıktan sonra Gülru'nun evliliğimize dair en ufak bir soru işareti varsa artık sayemde o da kalmadı. Daha ne istiyorsun?
Yapma Gülfem. Yani bu oyunu ben onların yatak odasında yakalandım diye mi yaptın?
Kabul etmelisin ki boş bulunup Gülru'ya böyle bir koz vermen hiç iyi olmamıştı. Ben o kızın ciğerini biliyorum Ömer. O hatandan sonra evliliğimizin gerçekliğini mi sorgulatacaktım? Yapma lütfen. Ayrıca bu meseleyi de artık bu kadar büyütme. Ha. Eğer Gülru'nun hırs dolu, histerik öfkesini gerçek bir aşk acısıyla karıştırıp etkilendiysen bak bu başka.
Gülfem, ben bu acının aşktan değil hırstan olduğunu gayet iyi biliyorum. Sen bana geri döndün, ben Gülru için kıymetli oldum. Onun tek acısı bu. Ama benim derdim bu değil.
Tatlım, dert edilecek bir şey yok ki. Bugün hamileyim dedim, yarın doktora gittik. Ev testi yanılmış derim, geçer gider. Aa, çok büyütüyorsun Ömer. Gerçekten çok büyütüyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.